Merhabalar yeniden. Ee, güzel bir konu. Konu güzel ama içeriği belki biraz sarsıcı olacak. Çünkü e, biliyorsunuz evliliklerde yaşanan sorunlara dair bir kitabım çıktı. Arkada duruyor, Dengi Dengine Evlilikler. Ve bu kitapta çok şey yazıyor. E, evliliklerde yaşanan problemlere dair. E, fakat bazı evliliklerde e, bazı sorunlar kronikleşmiştir. Böyle artık kangren olmuştur ve o zaman işte kadınlarımız, güzel hanımlarım bana yazıyor. Örneğin çok çok fazla gelen bir mesele. Ee, hiçbir şekilde sevgisini göstermeyen, sizin varlığınızda haberi olmayan, ne istediğinizi, ne hissettiğinizi duymayan bir kocanız varsa onunla nasıl yaşayacaksınız? Hiç sevgisini göstermiyor, dokunmuyor. Yani hani ben sarılma, eşlerin birbirine sarılmasının oksitosin hormonu salgıladığını, bunun mutluluk hormonu, aşk hormonu olarak da bilindiğini söylemiştim ve bunun insanların ağrılarını, fiziksel ve psikolojik ağrılarını dindirdiğinden bahsetmiştim. Zaten bu e, konunun üzerine e, çok yoğun geldi bu soru. E, yani şöyle bir şey, evlendiğiniz gün on altı yıllık evlisiniz, on beş yıllık evlisiniz, yirmi yıllık evlisiniz. Genelde de bayağı böyle yoğun işte evliliğinde yıllar geçmiş üzerinden iki üç çocuk olmuş ve o sevgi açlığını çok yoğun hissediyor evliliğinde. Şimdi tabii yeni evliliklerde bunu çok nadir, başka problemler yoksa yaşamıyorlar değil mi çiftler? Yani kavga gürültü de olsa, tartışma da olsa sevgilerini birbirlerine hissettirebiliyorlar. Fakat evliliğiniz kaç yıl olursa olsun, beş, on, on beş, yirmi, eşiniz ilk evlendiğiniz zamandan beri mi sevgisini gösterme, göstermiyor, sizi görmüyor, duymuyor, e, size çok değersizmiş gibi, hiç öneminiz yokmuş gibi davrandığını hep söylüyorsunuz ya. Bu evlendiğiniz ilk yıldan beri mi böyle, yoksa bu belli bir zaman geçtikten sonra mı böyle? Peki siz bu durumun değişmesi için ne yaptınız? Yaptığınız şey işe yaradı mı? Yaramadıysa ondan başka ne ürettiniz, ne yaptınız? İşte bir uzman size bunları soracaktır. Tabii biz bunları ben size sorduğumda ayrı ayrı farklı cevaplar olacağı için hepsi farklı farklı değerlendirilir içinde, öyle değil mi? O yüzden evlilik danışmanları, aile danışmanları vardır. Fakat yine de bilgilenmemiz için söyleyebileceğim cümlelerim olacak bu videoda. Ee, eşiniz size hiçbir şekilde sevgi sözcüğü göstermiyorsa e, bu gerçekten sizi sevmediği anlamına mı geliyor? Önce bunu bir düşünün ve bunu araştırın. Bazen bazı eşler seni seviyorum, sen benim için kıymetlisin, bugün çok yorulmuşsun gibi ifadelerle sizi görmez. Ama e, iyi bir evde oturuyorsanız, evinizin kirasını ödeniyorsa, faturalarınız ödeniyorsa, e, akşam eve geldiği zaman iki ekmek bir karpuz alıyorsa, çocukların ihtiyacı olduğunda söylediğinizde ikiletmeyip bunu yapıyorsa, bu ona ben ya sevmesem bunları yapmam zaten diye der. Yani beyefendiye bunu sorsak bunu söyleyebilir. Bazısı da sevmesem evli kalmam zaten der. Şimdi hepimizin sevgi ifade etme şekli farklıdır. Ama erkeklerde çoğunlukla gördüğümüz daha Yani somut şeyler onlar için. Yani işte evlendim ya, buradayım ya, onunlayım ya, birlikteyiz ya. Aynı sofraya oturuyorum, akşam eve geliyorum. E, hani amiyane tabirle söyleyeceğim. Kadına kıza gitmiyorum ki. İçkim yok, kumarım yok, aldatmam yok. E yani sevmesem değil mi? Bunları yapmam e, diye savunmaya geçebiliyorlar. E, tabii hanımefendilerin de beklediği farklı bir şey. Yani ben somut değil daha soyut şeyler duymak istiyorum. Çünkü duygularım ve zihnim soyut şeyler duymakla e, canlanıyor ve e, harekete geçebiliyor. İşte o zaman biz e, iletişim dilini doğru seçeceğiz. Yani e, bugün çok yorgunum, bugün çocuklar beni çok yordu diyen bir eşe, e, bir beyefendi, e, ya ne yapayım yani, ben de yoruldum dışarıda dediği zaman kadın ben ne anlatıyorum, o ne söylüyor diyecek ve burada bir kopuş başlayacak. Kadın gidecek atıyorum banyoya, belki o gün çok dolmuştur, ağlayacak, sızlayacak, sinirleri boşalacak ya da kapıyı çekecek, çıkacak, annesine gidecek, arkadaşını arayacak vesaire. Ya da bu öfkeyle, bu sinirle çocuklarına patlayacak. Bunları hep görüyoruz ailelerde. Şimdi burada durup düşünüp, ha demek ki ben bu adama e, şikayetlenmeyeceğim. Yani çok yoruldum. O bunu şikayet olarak algılıyor çünkü. Sadece belki sizin duymak istediğiniz şey tek bir cümle. Ya evet sen de yoruldun, gel biraz yanıma otur, hadi bir çay koyayım sana. Hadi onu da yapmadı, bir çay getir de içelim, şöyle karşılıklı oturalım dese siz yine ona da razısınız. Hemen yelkenler suya inecek, o yorgunluğunuz gidecek. Çünkü duymaya ihtiyacımız, ihtiyacımız olduğu şeyler bunlar değil mi? Kadınlar olarak evde. İşte maalesef umarım erkekler de izliyordur bu videoyu, videoyu. Belki eşlerinin beklentisinin ne olduğunu bir tercüman aracılığıyla acaba hmm, benim eşim de böyle mi düşünüyor diye bir e, soru işareti bırak, bırakırsam ne mutlu bana bir evliliğe dokunmak adına. E, dolayısıyla biz e, verdiğimiz tepkide yani bir, bir tepki veriyoruz ama karşıdan da onun, o tepkiye cevap gelecek. Ve bu cevap bizim istediğimiz ve beklediğimiz şekilde olmayabilir. O zaman bizim beklediğimiz ve istediğimiz şekilde olması için ne yapmamız gerekiyor? Demek ki ben eşime e, yani önce onun sorabilirim. Nasıl geçti günün, yoruldun mu gibi. Sonra ardından işte ben de şuraya gittim, buraya gittim. Daha böyle yaptığınız şeyleri daha farklı bir dille söyleyip ardından işte bayağı bir yorucuydu benim için de, ayaklarım ağrıyor şimdi gibi. Bu ifadeler belki de e, hem kendimizi e, duygusal anlamda ne beklediğimizi hissettirmek adına işe yarayacaktır. Fakat ne yaparsam yapayım hiçbir zaman bana sevgi göstermedi. Artık belli başlı e, zamanlardan sonra, belli başlı yaşanmışlıklardan sonra biz direkt duygusal e, yanımızı doyurmaya çalışıyoruz evlilikte. Gerçekten bundan önce e, iletişim dilimiz nasıldı? Birlikte nasıl vakit geçiriyorduk? Eskiden neler yapıyorduk? E, ne zaman kesildi bunlar? Hep bunlara dönüp bir e, analiz etmek gerekiyor. Yani işte bir eşinizin size tepki vermesinden sonra işte ben çok değersiz hissediyorum kendimi. Bunu söylemek çok iddialı olur. Yani eşinizin sizi seviyor olması evet sizi kendi, mutlu hissettirir, iyi hissedersiniz ama değerli hissediyorum, yeterli hissediyorum. O bunu yaptığında ben böyle hissediyorum dediğinizde o zaman Biraz acaba benim içimde e, duygusal ve ruhsal anlamda biraz onarılması gereken yerler mi var? Ya da ben bunu ifade ederken e, bu beklentinin üzerine mi kuruyorum evliliğimdeki e, rutinimi? Şimdi evlilikte e, öyle bir şey ki biz bekliyoruz, bekliyoruz sevsin, bir şeyler yapsın, jestler yapsın, sevgisini göstersin. Sevgiyi gösterme şeklini oturup belki konuşmak gerekiyor. Bazı adamlar sevginin nasıl gösterileceğini bilmiyorlar. Hissediyorlar ama bunu karşıya aktarmakta zorluk çekiyorlar. Yani sizin için e, gidip bir maydanoz almanın sevgi göstergesi olduğunu söyleyen erkekler olabilir. Ben zaten seviyorum, ne istiyorsa alıyorum gibi, değil mi? O zaman şunu söylemek gerekiyor. Ha, demek ki benim eşim sevgiyi gösterme dili olarak somut bir şeyler kullanıyor. Demek ki ben ona sevgi dilimi hissettirmeliyim. Benim sevgi dilim kulağıma söylenmesi, benim duymam, e, benim görmem, bunu benim hissetmem. O zaman bunun yolunu ona göstermeliyim. Ben hep şunu söylüyorum. Hani eşler hep beni anlamıyor. Beni hiç anlamıyor. Ben beni anlamasını istiyorum. Bunu söyledikleri zaman insanlar etrafımda, danışanlarımda ben hep şunu söylüyorum. Ben şu an Ankara'da olduğum için Ankara'dan örnek vereceğim. Kızılay'dayım. Ve bu videoyu izleyen kişiye de diyorum ki ben şu an Kızılay'dayım, gel bul beni. Ben bunu dediğimde beni Kızılay'da bulabilir misiniz? Bulamam değil mi? Bulamazsınız. Çünkü ben tam olarak nerede olduğumu yer olarak, koordinasyon olarak onu anlatmalıyım. Nasıl anlatacağım? Bulunduğum yer şurası. Ben şimdi Sakarya Caddesi'nin işte e, falanca yere bakan, e, işte atıyorum Güven Park örnek vereyim. E, ben Güven Park çıkışındayım. Tam Güven Park'ın giriş kapısındayım. İşte şu mağazanın o tarafına düşüyor, solundayım, sağındayım gibi. Değil mi? Yani biz buluşma, bakın çok basit, yine metafor kullanıyorum. Biz biriyle buluşacağımız zaman bir yer belirliyoruz. O yeri iki kişinin de bilmesi gerekiyor buluşması için. Sevgi dilinde buluşmak aynen böyledir. Ve e, ne yapıyoruz o buluşma noktası, ortak noktayı? Birisi Esenboğa'nın o tarafta oturuyorsa, birisi de Çayyolu ya da İncek'te oturuyorsa bu kişiye e, şeyde buluşalım. E, Esenboğa'ya gelmeden önce falanca yerde bir yer var, orası işte havaalanı yolunda. Bunu demek İncek'te oturan bir kişiye haksızlık değil mi? Yani onun oradan çıkması, buluşma saatine gelmesi sorun, vasıtası sorun değil mi? Birçok şey sorun. Ee, böyle durumlarda biz e, mutedil olup orta yolu bulma konusunda iki tarafı da zorlamayacak şekilde yapmalıyız. Ortak bir nokta. İki kişiye de kırk dakikalık mesafe olan Kızılay'da buluşulur. Ulus'ta buluşulur. Şimdi ben buralara örnek verince Ankara dışında oturanlar ya orası orası neresi biz bilmiyoruz dediğinizde, yani şöyle bir şey.
Bir ucu yani bir Avrupa yakasından, birisi de Asya'da. Yani hani böyle düşündüğünüz zaman hani Anadolu yakasıyla e, Avrupa'yı, iki kişinin ortak noktası olmalı. Biri diğerine gidemiyor. Bu efor sarf etmek, bu şikayetlenmektir. Bu da başka bir şey daha söyleyeyim. Bu da aynı zamanda e, vazgeç, vazgeçirir gelmekten. Buluşma noktasına gelmek istemez ama kim gidecek o kadar yolu? Gördünüz mü? Beni anlasın demek. Yani bir yer belirliyorsunuz. Ona iki üç saatlik mesafede. Tam koordinasyon vermiyorsunuz. Neredesiniz? Nasıl gelecek bilmiyor. Adresi bilmiyor. Sizi nasıl bulacağını bilmiyor. Ve maalesef kadınlar bunu çok yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Beni anlasın, beni bulsun. Seni anlaması için neden ipuçları vermiyorsun? Neden güzergahı tarif etmiyorsun ona? Örneğin, sevildiğini hissetmek isteyen bir kadın baş başa kaldığı zaman eşiyle, ya biliyor musun ben senin bana güzel sözler söylemenden çok mutlu oluyorum. Sevildiğimi hissediyorum o zaman. Mutlu oluyorum. Ee, evliliğimiz için iyi ki bu adamla evlendim diye bir daha bir daha aklıma geliyor gibi. Değil mi? Bir daha dünyaya gelseydim senin gibi bir adamla evlenirdim. Aynen bunu hissediyorum. Bana duygularını açtığın zaman, bana e, söylediğinde, bana bunu yaptığında, benim için böyle olduğunda, bunu benim için yapman benim, benim için çok mutluluk verici gibi. E, bunu söylemek işte tam da adres göstermek demek. Ama adam sevgi dilini sizin sevgi dilinizden daha farklı bir şekilde gösteriyor. Yani göstermiyor zannediyorsunuz ama e, beni görmüyor, beni duymuyor. Adamlara sorduğunuz zaman ben onu görüyorum. Akşam eve geliyorum. İşte evin rızkını getiriyorum. Faturaları ödüyorum, kirayı ödüyorum. Şimdi e, bazı özellikle Anadolu'nun e, yani kültürel kodlarımızda da biraz bu var. Bunun kırılması gerekiyor. Niye kırılması gerekiyor? Modern dünya artık insanların duygusal ihtiyaçlarını fark etmesini kapı açtı, değil mi? Artık her şeyin farkındayız. Beklentilerimiz daha farklı evlenirken. İşte değerli olduğumu hissetmek istiyorum. Belki de e, nasıl biriyle evlenmek istiyorsun dediğimizde hep işte e, güvenilir olsun. Evet bunu söylüyoruz ama ardından bana sevgisini göster ve bana sevildiğimi hissettirsin. Bu da yeterli olmuyor işte. Sev, bu, bu eylem karşılıklı. Ben o kişi bilmiyorsa, bu arada sandalyenin cırt cırt sesi, ben bunu yağlamalıyım. Bilmiyorum geliyor mu? Ee, ne diyordum? Ya e, sevgi, e, sevgiyi göstermek karşılıklı bir eylemdir. Eğer kocam benim sevgi dilimi bilmiyorsa gösteremez. Kendi bildiği yoldan gider. E, bu da beni mutlu etmiyor. O zaman ben yolu göstermeliyim. Benim için bunu yapmam beni mutlu edecek. Kendi sevgi dilimi açmalıyım. Aynı zamanda onun sevgi dilini de keşfetmeliyim. E, o insan da siz ona güzel yemek yaptığınızda sevildiğini hissediyor o akşam. Mesela onun sevgi dili de görme. Bakın görsel, işitsel, dokunsal. Bunlar sevgi dillerin, dilleridir ve bunlar herkeste farklı farklıdır. Ya bazı insan sürekli sevildiğini duymak ister, bazısı da duymak istemez, sıkılır. Yani onun değeri gider, onu saklanmalı der mesela.
E bu o sevmiyor mu anlamına geliyor? Tabii ki seviyor anlamına gelir, değil mi? Onun hissettiği şey sevgi ama o yolla hissediyor, öyle gösteriyor. O yüzden biz şunu bileceğiz karı koca olarak. Sevgi dilleri farklılaşabilir ama buradaki altını çizerek söyleyeceğim şey, ben kendi sevgi dilimin karımın ya da kocamın da sevgi dili olduğunu düşünerek hareket etmemeliyim. Onun sevgi dili neyse, onun sevilme anlamında neye ihtiyacı varsa ben onu yapmalıyım. Ee, siz bir hastaneye gittiğinizde sizin, değil mi doktor, bu da böyledir yani, hasta doktor ilişkisi gibidir. Sizin neye ihtiyacınız varsa onu verir. Siz mide için gidersiniz, size basur ilacı vermez. Size mide, mideniz için tedavi eder. Kulak için gittiğinizde e, size ayak kremi vermez. Bunun gibidir. Fiziksel ihtiyaçlarımız neyse biz onu e, istiyoruz, değil mi? Su ihtiyacı gibidir. Sevginin ihtiyacı su. Kimisi soğuk sever, kimisi ılık sever, kimisi içine limon atar, kimisi detoks suyu gibi yapar gibi gibi. Kimisi ılıştırır içer, kimisi buz koyar, değil mi? Bunları fark edebilmek önemli. Yani ben değersiz hissediyorum. Bir şeyler yapmamız gerekiyor o zaman bunun için. Ama bunun yanında patolojik olan şeyden bahsetmiştim ya videonun başında. Patolojik evlilik aslında artık böyle uzaklaşılmış duygusal anlamda herhangi bir paylaşımın kalmadığı, yani biz evli miyiz, değil miyiz, ben anlamıyorum, ben ayrı saatte yatıyorum, o ayrı saatte yatıyor, bir sofraya oturuyorsak oturuyoruz, bir çocuğun meselesi oluyorsa bir araya geliyoruz, konuşuyoruz. Kavgamız, gürültümüz bitmiyor gibi böyle. Artık hani evliliği anlatırken bile kadar yılgın, bitkin. Birisi evlilik hakkında ne düşünüyorsun dediği zaman ama şimdiki aklım olsaydı evlenmezdim, koca kahrı da ne gibi konuşuyorsa burada daha daha yol alınması gereken bazı sıkıntılar var demek. Daha çok çalışılması gereken şeyler var demektir ama burada da kadınlar hala o yorgunluğuna rağmen o gücü bulabiliyor onarma kadın, ama erkekler yani evlenmişiz on yıl geçmiş ne diyor bu gibi konuşabiliyor. İşte böyle durumlarda ben bu evliliği sürdüreceksem ne yapmalıyım? Sürdürmeyeceksem ne yapmalıyım? Yine iki yol var. Ve sürdürme kararını çocuklar için aldığınızı biliyorum hanım, bu, bu sorunu yaşayan hanımları söylüyorum. Bunu da herkes saygı duyacak. Başta siz bu kararınıza saygı duyacaksınız ve çocuklar için çekiyorum, çocuklar için, çocuklar için katlanıyorum gibi bir kurban rolünden çıkacaksınız. Demek ki siz çocuklarınız için bir fedakarlık yapıyorsunuz ve içinde bulunduğunuz şartları katlanmak istiyorsunuz. O zaman katlanmak demeyelim buna, içinde bulunduğunuz şartlara uyum sağlamak diyelim. Kelimeleri ve kavramları değiştirirsek duygularımız da değişir. E, nedir bu uyum sağlamak? Eşimden bir beklentiye girmeyeceğim. Ama işte olmuyor Tuba. Olmuyorsa boşanacaksın. Sen boşanmayı da düşünmüyorsun. Zaten senin beklentin neydi? Çocuklarım için katlanıyorum. O zaman çocuklarına yatırım yapacaksın. Çünkü senin zaten beklentin neydi? Bu evli, bu evlilik zaten senin için bitmiş, değil mi zihninde, ruhunda? Ve ben çocuklarım için buna katlanıyorum. E o zaman niye kocandan e, vermediği şeyleri bekliyorsun? Vermiyor sana bu adam. Vermeyecek. Ne tedaviye gelecek, ne evliliği onarmaya bakacak, farkında bile değil. Ve sen ısrarla istiyorsun, istiyorsun, istiyorsun ve yoruluyorsun. Hiçbir şey geçmiyor eline. Yılların geçiyor. Hatta çocuklarına güzel yetiştirebileceğin zamanlardan da çalıyorsun farkında olmadan.
O zaman evliliğime uyum sağlamak ne? Benim evliliğimde alamadığım şeyler üzerine gitmeyeceğim. Bunun için efor sarf etmeyeceğim. Bunun için kafamı ütülemeyeceğim. Kendi kendimi, kendi kafamı ütülemeyeceğim. Ben alamıyorsam bu evliliği sürdürme amacıma yöneleceğim. Benim bu evliliği sürdürme amacım ne? Çocuklarım. Çocuklarım anne babasıyla birlikte büyüsün. E, ya dağılmış bir evlilik olmasın ve ben bunu nereye gidene kadar giderse gitsin sürdüreyim. Ha, çocuklar büyüdükten sonra da bakarım gibi bir şey de oluyor, altyazı oluyor onların zihninde. Ve ben bu durumda bu evliliğe ayak uydurma şeklim, kocamdan bir şey beklemeyeceğim, ona şikayetlenmeyeceğim, ona söylenmeyeceğim. Çocuklarım için sürdürüyorsam o evde kavgayı azaltacağım. Kavgayı azaltmanın yolu da benim kocamın yapmadığı, yapmayacağı şeyleri de beklemeyecek, beklemeyeceğim. Çocuklarımın dersiyle ilgileneceğim, onların gelişimine odaklanacağım. Onlar gelişirken ben de, e, yapı-, ben de gelişeceğim. En önemli şey, bundan mutluluk duymaya başlayacağım. Çünkü benim amacım bu. Ben bir hayat gayesi koydum evliliğime. Paylaşımlarım çocuklarım üzerine olacak. Asgari müşterekte olanla yetineceğim, yaptığıyla mutlu olacağım, yapmadığını beklemeyeceğim. Söylemesi kolay diyeceksiniz. Söylemesi kolay, yapması zor. Bunu da altını çizeyim. Ama ben hayatımı düzenlemek istiyorsam bir şey yapmak zorundayım. Yani benim ayağıma bir e, kocaman bir diken batmış ya da ayağımda kocaman bir çıban var, içe büyümüş ve ben bunu operasyonla alacağım. Bu elbette kolay olmayacak. Bu ağrılı olacak, bu sancılı olacak. Tökezleyerek de olsa o ayağımın üzerine basmam için benim bunu yapmam gerekiyor. Ne? Beklentilerimden vazgeçmek. Olmayacak beklentilerden. Yapmıyor. Adam on yıldır böyle. Ya hanım, evet bizim bir sorunumuz var. Hadi gel bir uzmana gidelim. Ya da gel bir oturalım, biz halledebiliriz bunu. Ee, biz birbirimizin yariyiz, yoldaşıyız deyip de sizi karşınıza alıp bu meseleleri konuşabilecek bir adam da yoksa ne yapacaksınız? Katlanmayacaksınız. Uyum sağlayacaksınız. Aldığınız kararların arkasında durarak sizin e, çocuklar için bu evliliği nasıl sürdürmeniz gerektiğine karar verip adımlarınızı ona göre atacaksınız. Çünkü bu, bu, bunu seçtiniz. Zaten boşanmayı seçen farklı bir şey yola girer. Orada da farklı dinamikler e, devreye girer, değil mi? Bu şekilde belki e, biraz daha farkındalık oluştursun evliliklerde. Hani sevgi beklentisi, sevgi cümleleri, e, hani böyle kronikleşmiş, patolojik, patolik, patolik konuşamıyorum, patolojik hale gelmiş e, durumlarda ben ne yapabilirim? Bakın her durumda hani çıkmadıkta candan umut kesilmez diyoruz ya, demiş ya büyüklerimiz. Gerçekten o çok doğru. Umut kesilmez dediğimiz şey bizim umutlandığımız şey belki değildir onu kurtaracak olan şey. Başka bir şeydir. İşte burada evlilik kararını çocuklar için sürdüren kişinin umudu kocası değil çocukları olur. Buna göre hayatını düzen, dizayn eder, düzenler. Buna göre adımlarını atar. Ee, bu şekilde bu videoyu da bitirmiş olayım. Umarım seste bir sıkıntı yaşamamışsınızdır diyorum. Yine başka sorunlarda yine mesajlarınız, yorumlarınızla e, dönüşler yapmaya çalışacağım peyderpey bunun için. Kendinize dikkat edin. Rabbim yüreğinizdeki ağırlıkları kaldırsın. İçinize inşirah ferahlığı versin inşallah. Hoşça kalın.